Şehzadem, dediğiniz kadar varmış saray. Bir hayli güzel. Etrafımız da ormanla çevrili. Temiz hava, sessizlik. Kan ve barut kokusundan sonra bir hayli iyi geldi burası.
Sana yanımdaki odayı tahsis etmelerini istedim.
Lütfettiniz şehzadem. Bir emriniz var mı diye sormaya geldim.
Yok, çekilebilirsin. Uzun yoldan geldik, dinlen biraz.
Döndün demek.
Döndüm.
Sefere gitmiştin. Öyle korktum ki başına bir şey geldi diye. Adından başka hiçbir şey bilmiyordum. Bir de çiftliğimiz var demiştin. Aradım her yeri. Herkese sordum. Kimse tanımıyor seni.
Üzülme artık. Geldim. Buradayım.
Üzülmeyeyim öyle mi? Seni bekledim ben. Günlerce, aylarca bekledim. Ama sen gelmedin. Rita ne biliyorsun? Belki evlidir. Karısı çocuğu vardır dedi. Çoktan unutmuştur seni. Boşu boşuna bekleme dedi. Ama ben bekledim.
Bu kadar çok mu sevdin beni?
Anlaşılan doğruymuş. Aklına bile gelmemişim. Sefere gittiğinde yalandı değil mi?
Hakkımda bilmen gereken şeyler var.
Şimdiye kadar bilmiyordum. Bundan sonra da öğrenmemin bir faydası yok. Zaten ben artık nişanlı bir kadınım. Yakında düğünüm var. Onca vakit neredeysen oraya geri dön. Bir daha da sakın çıkma karşıma.
Eğer seni unutmuş olsaydım buraya gelir miyim?
Hakikaten bilmiyorum. Belki de bütün bu olanların bir izahı, gelmemek için bir sebebini vardır. Ama bunları dinlemek bana acı verir. O yüzden lütfen sus.
Bağışlayın şehzadem ama neden kim olduğunuzu sakladığınızı anlamadım.
Hususi bir sebebi yok Taşlıcalı. Evvela bir oyundu. Sonra bu hoşuma gitmeye başladı. Tabii halini sevdim. Benimle konuşmasını, usuller, kaideler olmadan gözümün içine bakmasını. Eğer şehzade olduğumu söyleseydim belki de onu hiç tanıyamayacaktım.
Anlaşılan o ki bu hatun sizi derinden etkilemiş. Bana sorarsanız bu oyuna bir son vermenin vakti gelmiş.
Nişanlandığını söyledi. Evlenecekmiş.
Buna izin vermeyeceksiniz herhalde. Öyle değil mi? Zira az evvel bana buradan ağlayarak gittiğini söylediniz. Belli ki gönlü hala sizde. Emredin. Hatun hareminize alınsın.
Ne oluyor?
Ya Mustafa.
Telaş etme. Sana zarar vermeyeceğiz.
Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz benden?
Şehzade Mustafa'nın emriyle geldik.
Şehzade mi?
Evet.
Bir kızım varmış. Helena. Şehzademiz görmüş beğenmiş. Eğer rızan olursa haremine almak isterler.
Bağışlasınlar beni. Biz kızı nişanladık. Öbürsü gün evleniyor.
Orası mühim değil. Nişan bozulur.
Olmaz öyle şey beyim. Söz kesildi bir kere. Bozmak olmaz. Abbas Aga canımızı alır.
Nerede bu Abbas Ağa? Kolay gelsin ha.
Sağ olun. Saruhan'ın en güzel halıları bende. Seç beğen.
Bize halı lazım değil.
Sen...
Duyduğuma göre Yannis Efendi'nin sana borcu varmış.
O eskidendi. Kızıyla nişanlanınca borcunu harcını sildim. Evleneceğiz.
Buna müsaade etmem.
Senden müsaade isteyen kim be adam?
Tek kelime edersen keserim gırtlağını.
Hatun'un sende gönlü yok. Zorla, tehditle mecbur etmişsin. Burada sana olan borçların iki misli var. Nişan bozuldu. Bundan böyle Helena'yı ve ailesini rahatsız etmeyeceksin. Anladın mı? İnşallah sözünde durursun Abbas Ağa. Aksi halde bulurum seni. Abbas Ağa'nın sağ solu belli olmaz. Tedbiri elden bırakmamak lazım.
Siz merak buyurmayın şehzadem. Takip etmesi için birini bıraktım çarşıda. Ne vakit getirelim hatunu?
Validem?
Mustafa,
Sultanım,
epey oldu gideli, merak ettim seni.
Bir şey mi oldu validem?
müsaadenizle.
Aklına her estiğinde çıkman doğru değil. Bilhassa tebdil olarak. Hürrem gibi bir düşmanın varken dikkatli olmalısın.
Ne yapmamı bekliyorsunuz validem? Bütün gün odamda mı oturayım?
Mustafa,
İçiniz rahat olsun. Ne Hürrem Sultan ne bir başkası bana zarar veremez. Buna müsaade etmem.
sen yine de tedbiri elden bırakma.
Validem. Gel.
Şehzadem, bir emriniz var mı?
Gel Taşlıcalı, otur şöyle. Çekinme, otur. Aslen nerelisin? Nerede doğdun?
Arnavut'um ben şehzadem. Manobor'da doğdum. Norman kökenliyim, Dukakinzadelerdenim. Ailemin mazisinde pek çok paşa ve sultanzade vardır.
Asil bir aileden geldiğim belli. Bana biraz daha kendinden bahset. Madem yoldaşım olacaksın, hakkında her şeyi bilmek isterim.
Şeref duyarım şehzadem.
Son yazdığım beyitler nerede? Söyle getirsinler, dinlemek isterim.
Bağışlayın şehzadem. Defterim İstanbul'da kaldı. Malumunuz, aceleyle katıldım size.
Bilahare getirtelim o halde. Hiç çıkmayacaksın sandım.
Babam vazgeçti. Abbas Ağa ile evlendirmeyecek beni.
Duydum. Rita ile karşılaştım, o söyledi. Neyse ki seni kaçırmak zorunda kalmayacağım.
Rita eksik anlatmış sana. Evlenmiyorum. Çünkü beni şehzadenin haremine alacaklar.
Şehzade mi? Nasıl olur bu?
Bilmiyorum. Babamın yanına gelmiş birileri. Şehzadenin beni istediğini söylemişler.
Hiç karşılaştınız mı? Nerede görmüş seni?
Hayır, nasıl karşılaşırım?
Daha evvel bir şehzadenin haremine girmektense ölürüm daha iyi demiştin. Nasıl bir talih bu? Şehzadenin haremine mi gireceksin şimdi?
Hayır, bunu istemiyorum. Ben seni istiyorum. Ne olur gidelim buradan. Uzaklara gidelim. Kimsenin bizi bulamayacağı bir yere.
Beni bir şehzadeye mi tercih ediyorsun?
Senin için canımı vermeye razıyım. Eğer sen de razıysan, beni istiyorsan kaçalım buradan.
Ne vakit gelecekler seni almaya?
Yarın dediler.
O vakit hazırlan. Onlardan evvel ben geleceğim. Hazırlığını yap. Yarın bir aksilik çıksın istemiyorum.
Siz merak buyurmayın şehzadem.
Validem, siz burada mıydınız?
Evladımla beni yalnız bırak. Kim bu Helena Hatun?
Siz nasıl öğrendiniz?
Nasıl öğrendiğim mühim değil. Ne yapıyorsun sen? Madem hoşlandın hatundan, al getir haremine. Mustafa,
Yarın burada olacak validem. Ona ihtimam gösterilsin istiyorum.
o halde bir hayli kıymetli.
Öyle.
Kim bu hatun? Efsun'la yaşadıklarınız dün gibi aklımda. Buna bir kez daha müsaade etmem oğlum.
Böyle şeyler düşünüp boş yere üzmeyin kendinizi. Gel.
Şehzadem. Arzu ederseniz bu sabah beraber oturalım sofraya.
Bir an evvel doğsun istiyorum şehzademiz. Çok özledim sizi.
Erkek olacağı ne malum? Sağlıklı olsun da.
Hislerim kuvvetlidir benim. Bir şehzade vereceğim kucağınıza.
Hoş geldin.
Sen nasıl burada?
Helena. Benim güzel karıcağım. Sen beni bir şehzadeye tercih ettin ya. Dile benden ne dilersen. İste dünyaları sereyim önüne.
Ne demek bu? Sen baştan beri oyun muydu her şey?
Hayır.
Yalan mıydı?
Hayır. Ne yaşadıysak hepsi hakikat. Buraya gelmenin, burada olmanın tek bir nedeni var. Aşk. Aşk.
Ben ölüyüm değil mi? Aldılar canımı. Göğe yükseldim. Şimdi cennetteyim. Neden sakladın şehzade olduğunu?
Önce bir oyundu. Sonra nereden bilirdim ki bu gözlerin esiri olacağımı?
Aklım almıyor bir türlü. Sarı onun bütün kızları. Rita bile bu sıraya girmek için can atarken ben buradayım.
Bir şehzadenin haremine girmektense ölürüm diyordun. Hakaret bile etmiştin şehzade.
Şehzadenin haremine girmektense yalnızlıktan ölürüm daha iyi.
Belki adil biridir.
Çirkin, kaba saba, burnu havada biridir kesin.
Duymasın bu laflarını. Kelleni alır sonra.
O halde kellemi alman lazım.
Ben o güzel kellen için canımı veririm.
Neden hiçbir şey yemiyorsun?
Fatma Hatun'u gördüm. Karnı burnunda. Yakında bir evlat verecekmiş sana. Sadece o değil, taşlıkta onlarca cariye var. Hepsi senin gözün içine bakıyor. Hiç böyle hayal etmemiştim. Başka bir kadının sana dokunmasına tahammül edemem. Bunu yapamam, hayır.
Helena.
Şehzade olabilirsin. Fakat seni ilk tanıdığımda, sana aşık olduğumda adın İbrahim'di. Sıradan biriydin. Bizden biri. Şimdi ise
Neler hissettiğini tahmin edebiliyorum.
edemezsin.
Ben buraya nasıl alışacağım bilmiyorum. Dışarı çıkmam yasak. Bütün gün bu sarayın içinde. Annemi özledim. Babamı. Rita'yı. Halı tezgahımı bile özledim.
Helena'm. Benim eşsiz karacam. Üzüldüğün şeye bak. İstediğin vakit çıkarız dışarı. Götürürüm seni ailene.
Söz mü?
Söz.
Nasıl? Sen? O Helena?
Şehzade Hazretleri.
Sağ olun.
Afiyet olsun şehzadem.
Bağışlayın bizi. Haberimiz olsaydı daha iyi ağırlardık sizi.
Rahat olun. Nasıl bir sıkıntınız yoktur inşallah.
Sayenizde hiçbir sıkıntımız yok. Bizi ihya ettiniz. Şehzadem, biz de haber bekliyorduk sizden. Ne vakit kıyılır nikah? Nikah kıyacaksınız değil mi şehzadem? Malum, dosta düşmana karşı mahcup olmak istemeyiz.
Merak etmeyin Yanis Efendi. Kimseye mahcup etmeyiz sizi. Şu tüccar Abbas Ağa rahatsız ediyor mu?
Arada bir yokluyor. Görüyorum çarşıda. Bir şeyler konuşuyor. Ama ben oralı olmuyorum. Şeytan görsün yüzünü.